Bu arada. Bir sene önce caddede Furkan dövme yaptırırken numaramı aldı. DJ olduğumu öğrenince ama asla geri dönmedi. Neden sorar mısın? Neden?
Hatırlamıyorum.
Eyvallah.
Yapmıştır ama.
Umut vaat etmeyi seviyorum.
Kanka. <laughs> Şunu bitiriyorum son 5 dakika sonra salıyorum, full makaraya dönüyorum.
<laughs> Lan makara modumuzdayız zaten.
Tamam.
Tamam.
Emre ne olduğunu anlatayım mı?
Anlatsana.
Bu Avel'in
Evet, sikerim videosunu ya.
<laughs> bu sabah tribe girdi ya kanka.
Evet.
Benim şuramda bir şey çıktı diye.
Evet. Evet.
Şuramda bak.
Evet evet.
Hatırlıyor musun?
24 tane flash fotoğraf çektim, hatırlıyorum.
Ha. Sonra işte İsmail ablası da falan sordu.
Evet.
Ondan sonra yayında girmiş lenf nodları, lenf kanseri belirtileri <laughs> böyle şeylere bakmış.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi onun ne olduğunu Efe. Muhtemelen çıkmayan iki gün hani...
Biz niye takıyoruz ki bunu?
Evet.
Kanka tamam saldım saldım.
İzlemeyelim kanka artık bir şey.
Videodayız.
<laughs> Hiçbir şey yok yazıyor.
Hiçbir şey yok demiş. <laughs> İki gün çıkmayan sivilce kanka o. Ben sana söyleyeyim.
Tabii tabii içeride sivilce patlamış ya.
Bana geçen gün oldu, dedim ki lan bu ne amına koyayım. Sandıkları terk etmeyin. <laughs> Tam iyi gelmiş kendine. Okey. Ay.
Ben şeyi merak ediyorum. Emre'nin portakal suyu muhabbeti ne tam olarak? Hani ne oluyor portakal suyu?
Kanka. Şimdi bak.
Dinliyorum.
Yemekli trenler vardır ya.
<laughs> Gar görevlisi olduğu için tıraş şakası oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Zaten full kanka, zaten konsept Emre'nin yayınındaki şeyler çufçuflamak.
Yo. ECD'de sponsor oldu Emre.
Sarmaz mı? Emre bir anda TCD'de sponsor olsa.
Sonra şey yapıyoruz değil mi? Cars Rail.
Vizyonlu.
Kulağım yanıyor amına koyayım.
Emre'nin memleketine bir yolculuk. Vlog da çekeriz.
Birisi bir...
Kanka portakal suyu da ne biliyor musun? Portakal suyu VIP vagonlarda dağıtılıyor. Değil mi?
Aynen. Abone olunca da kanka. Bu arada bütün vagonlar 90 kişilik. Mesela 90'ın üstünde abonesi olduğu için şu an diyor ki seni ikinci vagona alıyor.
Ha sen dün dedin yani vagon.
Mesela 180'i geçerse üçüncü vagona almaya başlayacak, anladın mı?
Aynen tamam onu dün ayıktım ben.
Ve sayıyor bu arada. L1, L2, A1, A2.
Aynen.
Manyak amına koyayım.
Mesela Mustafa'nın şu an dördüncü vagonu doldurmasına 2 kişi var.
Arkadaşlar iki kişi daha gelirse dördüncü vagon kalkıyor Kars'a.
Oğlum kulağım yandı benim bu arada gülmekten ha.
Şey yapıyor zaten. Nedir onun adı? Çufçuflamak kullanıyor.
<laughs> Evet.
Başka ne kullanıyor? Bileti kesti.
Efe diyor ki <laughs> dün sen nereye?
Evet, ben yapıyorum. Bugün yaptım. Bak ben sana yapayım.
Biri 5 lira attı.
Little Tupac 5 lira çufçuflamış.
Hayır hayır dün biri 5 lira attı.
Abone yap.
5 lira atmış dedi. Sonra 100 lira atınca çuf çuflamış dedi. Efe de götün kalktı senin.
Allah'ım yarabbim.
100 lirayı görünce amına koyayım şıpşıpladı diyor.
Efe okusana şunu. Emre Aras gibi en üsttekini yeni bir bağış geldi.
Little Tupac 5 TL çufçuflamış. Selim ve Tolunay'ın dükkanındaydı. Köpeğimizle fotoğraf falan çektirdi. Koluna uzayımsı bir şey yaptırtmıştı. Dümen yapmasın demiş. Teşekkür ediyoruz Little Tupac'e.
Dördüncü vagonda o da.
Merve Yılmaz 2 kişiye bilet kesiyor. Jam Saksa ve Flow Caps sizleri dördüncü vagonun son yolcuları olarak alıyoruz. Ve dördüncü vagonu kaldırıyoruz arkadaşlar hayırlısıyla. Hadi bakalım dördüncü vagonda yola çıktı. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Portakal sularını, bakın Merve'nin sandviçini de unutmayın. Biletçidir Merve, kanalımızın ünlü biletçilerindendir. Merve'nin sandviçini unutmayın. Jam Saksa ve Flow Caps'in de hemen portakal sularını ikram edin.
Cem Aras... Cem...
Cem Aras taşak geçmeyin abimle üzülüyorum.
<laughs>
Cem'i özledim ya. Kanka iyi yapıyorsunuz bu taklit işi. Bende hiç yok. Beni de iyi taklit ediyorlar. Beni benden daha iyi yapıyor. Benim kendi taklidimi hangisini yaptı?
Bugün senin bir dansını yaptım. <laughs> Herhangi bir şeye dansını.
Hayır, hangi hareketleri?
İstersen klibini bulup atsınlar.
Atın bulun.
Esra falan buradaysa atar.
Esra burada mısın? Efe gerçekten hangar görevlisi de bizi izliyor.
<laughs> Yazıklar olsun.
<laughs> Bir şey yapmadı ki kanka. Ne diyorsan onu yaptı çocuk.
Kanka ben şeyim ama ortam kaşarıyım. Senin kanalında Mustafa'yı taklit ederim. Mustafa'nın kanalında seni taklit ederim.
Oğlum benim sabah uyanıp bunlara böyle sabah böyle bunlar uyanmış oluyor benden 3 saat önce falan. Biz aynı saatte yatıyoruz. Bunlar benden 3 saat önce uyanıyor. Ben bunların yanına gidip sigara içiyorum. Onun taklidini benden daha iyi yapıyor Efe. Ben kendi taklidimi benden daha iyi yapıyor.
Ver lan 100 liramı.
Evet, Emre'ye bugün yayın almak için 100 lira mı teklif ettin?
Hayır.
Ne?
Bugün Emre'yi yayına almak için hiçbir şey teklif etmedim. Yani parası iptal oldu yayında.
Genelde öyle yapıyor ya. Niye?
Sigara içtiğimi söyledi.
Niye?
<laughs> Gerizekalı ağzından kaçırdı.
O... Ha ben...
Böyle yapıyor bak, tam şeyleri konuşuyoruz. Ev hayatımızdan konuşuyoruz, tamam mı? Böyle yaptı. Ya kanka senin sinir olduğum huylarını söyleyeyim sana. Geliyorsun işte ben uyurken kalk, kalkmanı emrediyorum falan diyorsun. İşte camı açıyorsun beni sinirlendirmek için, böyle şeyler yapıyorsun. Sigara içiyorsun, suratımı üflüyorsun. Böyle şeyler.
Evet.
Ondan sonra biz zaten bir yarıldık ama artık olan oldu, yapacak bir şey. Ben de dedim ki chat'e, ben zaten şey hani ne kadar siz öğrenseniz de ben yine yayında içmeyeceğim.
Bir gün olacaktı.
Anladın mı yani?
Evet doğru. Doğru. Başlar diyorum ben.
<laughs> Yok kanka.
Onun zevki başka mı?
Kanka beni sarıyor ya şöyle. Video izlerken. Ama azaltmak lazım biraz daha hoş değil.
Efe Uygaç'ın sigara içtiğini bilmeyen mi vardı zaten diyor.
İzzet, herkes senin gibi real life'da görüyor mu beni ama?
Efe ile güzel anılarımız vardı. Allah'ım bunları da anlatabileceğiz.
Abi gelip bu yayına da sen söyledin. Hadi ben ağzımla kaçırdım. Ulan geri zekalı.
Burada 3300 kişi var. Muhtemelen.
6K varken söyledin zaten.
Pardon.
Olan oldu şu saatten sonra.
6K varsa zaten sende. Onun 2K'sı buradadır şu an diye düşünüyorum.
Evet.
1K'da öğrenmiş oldum. O kadar saat sigara içmeden nasıl duruyorsun demişler. Duruyor kanka. O kadar çok içmiyor ki Efe.
Çaktırmıyormuş kanka chat'im. Çaktırmıyorlarmış. Biliyorlarmış işte içi.
Harbi mi lan?
Öyle yazıyorlar. Biliyorduk falan yazıyorlar.
Oğlum ben üzülmeyeyim diye mi hiç yazmadınız lan?
Herhalde seninkiler kompakt şey çalışıyor kanka bir.
Zaten arada TFT, chill TFT yaparken kamerayı kapatıyor. Şey diyorlardı. <laughs> Vay.
Efe sen bir muti yayında cam kenarı... Ha.
Hog'da kaçıyordu sürekli içmeye.
Ha evet, onu hatırlıyorum ben.
Bir şey de Hulk'ta sen göründün ki bu arada.
Onda göründün oğlum.
Hayır, Big Boss'ta gör.
Big Boss'ta mı göründün?
Bir şeyde gözükmüştü içerken.
<laughs> Bir yere bayağı da.
<laughs> Bayağı vuruyorsun bir yerde.
Evet.
Biliyorduk Efe annem babam bilmiyor diyordu diye RP yapıyorduk diyorlar.
Tamam, RP'ye devam o zaman.
RP'ye devam kanka, evet.
Oğlum beni patlatmayın lan, kadın üzülür.
Kanka benim annem, ben normalde benim annem çantamı karıştırmaz. Ben böyle ön cebime koyuyordum şeyi, çantamın. Bir kere bulup kafama fırlatmıştı. Uyuyordum böyle, bu ne falan dedi, attı falan, böyle yapmıştım anneme. <laughs> Ben anladım.
Bu daha kötüymüş bu.
Efe'nin sigara içtiğini Big Boss'taydı çünkü Şükrü'den çakmak almıştı.
<laughs> Şükrü
Oha!
Merve Yılmaz 5. aboneliğini Akavu sana patlatıyor, bileti kesiyor. Evet arkadaşlar, 5. vagonun ilk yolcusu geldi. Şeyleri hazırlayın, portakal sularını. Ne yapıyorsun aşkısı? Özlenmedi mi tatillerimiz?
Özendi vallahi özendi.
Furkan senle biz bu arada çok tatil yaptık son 2 senede. Bak bir kere Uludağ'a gittik.
2 senede der ki 2 sene önce tatil yapmadık.
Bir senedir.
Bir hafta geldi zaten.
Çeşme'ye gittik. Beraber. Efe de vardı. Üçümüzdük. Sonra bir kere ben seninle Çeşme'ye ayrı gittim. Efe seninle düzenli olarak Çeşme'ye gidiyordu zaten.
Yok mu ya?
Var kanka ya. Böyle bir şey yapabilir miyiz ya?
Ama ben delireceğim ya.
Hani mekan falan.
Ben artık hayal etmekten sıkıldım yani bunu.
Ah be aslan.
Canım çekiyor kanka. Bundan 3 hafta sonra bizim Çeşme'de olmamız lazım. Normal şartlarda.
Sen ne zaman başladın ki?
Haziran başı, Mayıs sonu sezon açılır.
Sen geçen sene öyle mi başladın?
Yapma Mustafa.
Geçen sene biz Nisan'da Çeşme'ye gittik.
Ha, Ot Festivali'ne gittik.
Ha.
Yani festivalin adı o.
Bir şey söyleyeceğim, evet o festival ünlü bayağı. Her yerden gidiliyor.
Şimdi de <laughs> otel maceramızı anlatayım mı?
Bir şey söyleyeceğim, ne yaptın?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ot festivali nasıl? Böyle bildiğin pazar mı?
Pazar, Alaçatı'daki o işte çeşitli otlar.
Satılıyor.
Aynen.
Ve bunun düşkünleri var belli ki. Sen sardı mı senin?
Kanka aslında düşkünlüğüyle alakası yok. Öyle yerleşmiş. Millet zaten Alaçatı'ya gitmeye bahane arıyor. Event gören gidiyor işte.
Anladım.
Ya çok da böyle ağım şanlı bir şey yok.
Ya benim aklıma bugün ne geldi bile biliyor musun Efe? Ben konuşamadım. 300 lira korsan taksiye vermiştik, hatırlıyor musun?
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
350 mi vermiştik? Onu indirmemiş miydik?
400'de.
Sen hala peşindesin onun.
Kanka 350 lira mı verdik? Travis Scott ben de alışkanlık yaptı bu iş galiba.
350'ye
Herkese selamlar demiş. Bir daha atmış şarkıyı. Dinleyeceğim kanka şu an.
350'ye Uber'le İstanbul'dan Uludağ'a gidiliyor.
Bak.
Evet amına koyayım ya.
Arkadaşlar inanılmaz. Gittiğimiz mesafe Estoy Cansu da Kademe bir abone olmuş. Senin dostlardan biri. Hoş geldin. Benim ilk ayı. Ha o Zehra Alara Buket'in Aleyna Alara Buket'in şeyini devam ettiriyor.
Verdiği sabı devam ettiriyor.
Evet bu arada kardeşim Turkish
İt olan.
Hitmaker'ın şarkısı dinliyoruz. Bu arada. Kanka çok içime oturmuştu o taksiye. Orospu çocuğum çok içime oturmuştu.
Kaan sen onun lafını bayağı uzun süre yaptın Mustafa bu arada.
Kanka o bak önemli değil. Paranın miktarı önemli değil.
Biliyorum.
Taksi beni deli etti.
Ya kanka adam böyle tatlı tatlı konuştu tamam.
Evet evet.
Bayağı tatlı tatlı konuştu. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz.
Adama da dedik ki abi biz önce yemek yemeye gideceğiz. Adam dedi ki ben de yemek yiyeceğim. Sıkıntı yok zaten dedi. Bak bunu
Kır çiçeği abi.
Kır çiçeği durduk.
durduk. Ondan sonra bir tane yakın bir yerde otele gittik.
Evet.
Sonra bizim otele gittik. Anladın mı? Hani böyle bir şeyimiz vardı yani.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Arkadaşları bıraktık oraya ve İstanbul'da olsa kaç para tutar?
Haftaki program.
Ben arkadaşlarla indim orada.
Efe bir şey söyleyeceğim. Kaç para tutar İstanbul'da olsa? 40.
O taksi yolculuğu mu?
Evet.
Hadi bekledim ekledi. Lan oğlum sik öldür 100 olsun ya.
Evet doğru. İnanılmaz kanka. Derdo'ya bak.
Ya Çeşme'de taksi çok pahalı. Bodrum'da da öyle.
Bodrum'da taksiye binen manyaktır bu arada.
Uber çok kullanılıyor.
Bodrum'da kanka yerler inanılmaz uzak bir de.
Evet abi.
Ya Çeşme gibi değil ki. Çeşme bu kadar yer amına koyayım.
Bodrum çok uzak.
Bodrum'un her yeri birbirine uzak amına koyayım.
Çeşme'de de. Çeşme merkezden Madeo'ya gitmeye çalışsan yarrağı yedin.
Ama evet.
Gerçi evet doğru söylüyor. Arabayla gitmiştik.
Şey Yusuf'lar <laughs> Yusuf'lar.
Evet.
Abdullah anneme gitmiştik.
Evet.
Ama merkezden değil bizim Alaçatı'dan. Ben Çeşme
Alaca'dan gittik.
Ben bu arada
merkezden diyor.
Ha evet.
arkadaşın şarkısını dinliyorum.
Çeşme'den gittik.
Dinlemek isterseniz.
Ver kulaklığı.
Merak ediyorsanız. Atıyor ya Hitmaker Reis.
Ya kanka ben çok delireceğim şu an Efe ya.
Niye?
Gitmek istiyorum oğlum.
Evet.
Ya güneş, deniz.
İflahımı sikiliyor bir yandan bir yere araba yoksa iptal. Evet bak Atakan da öyle demiş.
Efendim Ali Emre.
Berk Darlı'da bir VC emote atıyor amına koyayım.
Nasıl gideceğiz oğlum?
Emre mi?
Ne diyor?
Ali Emre gidelim haftaya Furkan diyor da.
Kanka şehirler arası mevzu açılmadı ki daha.
Kanka lockdown var ama. Kaan Akman kademeli bir abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Kardeşim.
Anlatırım karıştırma diyor.
Kapanmadı mı? Kapanmadı mı sınırlar?
<laughs> Anlatırım sen orasını karıştırma diyor.
Arkadaşlar her an kendimizi Çeşme'de bulabiliriz. İhbar etmeyin.
Evet. Arkadaşlar.
Kardeşim nasip değilmiş.
<laughs> Nasip değilmiş kanka. Ezan girdi araya kardeşim.
Senin de ben şansını.
Ama yani kanka bu mevzu bu kadar dönmüşken
Tamam bu Spotify'dan kendi şeyimizden dinleriz bunu telefonda.
Ezandan sonra arkadaşlar. <laughs> Ezandan sonra dinlemeyi unutmayın.
Bodrum mu Çeşme mi diyor sana biri.
Bak biri abone olmuş.
Abone mi olmuş? Hayır. Ha evet ya, okudum onu.
Ha.
Sende var mı? Ha. Sen biliyor musun? Çoğu aboneni biliyorsundur.
Çoğunu biliyorum. Kaan yok diye hatırlıyorum.
Ben sana bir söyleyeyim. Ben mesela Twitch yayınlarımızdan son zamanlarda çok keyif almaya başladım. Yani eskiden az yapıyorduk, çok umurumuzda olmuyordu yani. Umurumuzda olmuyor derken hani düzenimiz yoktu, bir şeyimiz yoktu. Şimdi mesela düzenli olarak bunu yaymak bana mesela keyif veriyor. Düzenli bir uğraşım var yani. Günde bir. Sarıyor beni.
Yani hem izleyenlerin yapacak bir şey yok.
Evet.
Hem bizim yapacak bir şeyimiz yok. En kötü beraber bir şey yapmış olduk.
Beraber. Beni sarıyor. Furkan da biraz açtı bence.
Takılıyoruz oğlum işte.
Makarasyon. Ben ezanı bekliyorum. Böyle hafif hafif muhabbet ayarlamaya çalışıyorum.
Makarasyon.
Ben seni biliyorum İlkim. Biliyorum. Yazanları aktif olan şey abonelerimi hatırlıyorum. Emre niye sizden ayrı Muti? Yani şu an Efe bana geldi. Ben Efe'ye gidiyorum. Biz dönüyoruz böyle ya. Ben Gargo'ya giriyorum. Gargo bana geliyor. Gargo Efe'ye gidiyor. Bu arada Emre'nin Twitter adını değiştirdim sonunda. Bilmiyorum ki. Ne yaptı acaba? Şey yapıyordu.
Neydi ki?
Anladım abi.
He?
Zaman bir dakika. Yanlış Twitter hesabı.
<laughs> Bir curcuna oldu orada herhalde.
Evet oldu.
<laughs>
Değişmemiş ki. Yine aynı değiştiriyordum. Şey falan alıyorduk. Emre Aras diye.
Ahmet abinin profilime gir.
Twitter'da aktifim ya. Bugün bir iki makara muhabbet. <laughs>
Ben artık bıraktım.
Vallahi.
Aynen sağ olsun bir arkadaşım.
Bana bir abone hediye etmiş Efe abinin kanalında fakat benim bundan haberim olmadı demiş.
Kaan mı?
Kanka güle güle. The Jazz. THY Jazz. Hoş buldun kanka.
Bu reis Bodrum'da otelimiz var, ağırlamak isteriz sizi diyor.
Aha.
<laughs> Kardeşim bunu söyleyeceğiz son tayfa. <laughs> Uçarak
Geliyorum.
Bak bir şey söyleyeyim. Geliriz yani.
<laughs> gel bak geliriz.
Hani bu laf havada kalmaz, haberin olsun.
Vallahi Mert kardeşim okeyim ben bu arada.
<laughs> Emircan'ın yazdığına baktım.
<laughs> Türk ifacılar kendi belli ediyor. <laughs> Entelektüel Türk genci yeminini bozuyor. Mert ulaşıyorum sana bak, Kadir hemen atlıyor. Buna koduğum Kadir'i. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor.
<laughs> Ay kulağım yandı şeyden ya.
Biz alıştık abi artık böyle bir baht yoksunu, bahttan uzak, bahtla arasında mesafe olan bir insan olmaya, neyse sağlık olsun eyvallah demiş.
Yazık lan çocuğa.
Dinleyeceğim kanka. Sana söz dinleyeceğim. Yayın 10 numara oğlum, makaramızdayız. Şu an biraz şeyi bekliyoruz. Ezanke. Furkan'ın en sevdiğim modu. Harbi en sevdiğim modu Furkan'ın.
Her şeye güleceğim şu an.
Hiçbir şey yapmama gerek yok. Eforsuz RT alıyorum her şeyime, her şakama fav alıyorum. Aynen. Mert yok mu harbi bütün sablara oteli kapatman?
Balkon sefası yapacağız.
Yapacağız. Bir şey söyleyeceğim. Balkon sefası yerine bizim dörtte bir tane anlaşmamız vardı bugün.
<laughs> Yalan olmasın oğlum, ben oraya şey bekliyorum kızları.
Ne anlaşması lan?
Sen görürsün bitince.
<laughs> Birazdan Musa bir dayı boşaltacak. <laughs>
<laughs> Ya hayır ya.
Dün bir tane dede boşaltmış. İki tane demiş. Adam götünü açtırmış. Açmadığı için geçmiş.
Ben dün biraz Omegle takıldık da biz Furkan'la. Bir tane kadın vardı, Rus. Türkçe biliyor.
<laughs> Çok komikti.
Rusça biliyor, Türkçe biliyor. Türkçe çok az biliyor. Dizilerden öğrenmiş. Bir de İngilizce biliyor. Anlaştık bir şekilde. Translate, translate. Ortak dil bulamadık ama konuştuk yani.
Ama Türkçesi güzeldi yine konuşması falan.
Kanka Omegle açamam ya. Ben dün bir iki tane nevale gördüm yani aktif bir şekilde.
<laughs>
Lak diye karşıma çıktı. Hiç riske edemem yani. Ekmek teknemi nevale sever dayılardan dolayı.
Oğlum çok güldüm ya.
Ama dün bir tane çocukla tanıştık Efe. Omegle'da.
Şunu şarj taksana. Öpüşeceğim yoksa.
Kanka sanatçı, ressam. Çok güzel resimleri vardı. Güzel de muhabbet ettik.
Ve Omegle'da mı?
Evet.
<laughs> Evet. Ama sana bir şey diyeyim mi? Harbi kanka çok delikanlı bir abiye benziyordu.
30 yaşındaymış.
Ama <laughs> biraz pahalı satıyordu sadece tablolarını.
Onu da 3 senedir yaptığı için.
Kanka bilgisayara mı takıyorsun?
Evet. Sıkıntı yok baba. Şu an göz.
Furkan'ın benim bu modum ara sıra geliyor.
Hocam 30K dolara satıyor tablolarını. Tamam kanka yolla Kadir. Kadir Ekonomi Üniversitesi'nde görsel iletişim tasarımı okuyor bizim Kadir.
Allah bağışlasın.
He. Hocası 30 bin dolara satıyormuş. 30 bin dolara tablo satsam harbi çok zarar. 30 bin dolar.
O da şeye Hande Yener'e falan satıyormuş ya, Selami Şair'e falan.
Evet.
Ay!
Ne oldu?
Bir ara acıdı canım.
Acıdı mı senin canım hiç? Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Acıdı canım.
Dosti zincirleri kır zincirlerinin hesabı.
İstersen de dalgaya. Atölye Wolf bu arada arkadaşlar.
Evet. Şuna ne diyorsun?
Bu bilmeyerek oldu bu arada. Bunlar da atölye.
Seviyorsun. Sen marketingi iyi yaparsın.
Ben
Aynen kanka yakala. Ezan bitti abi. Online'ım şu an.
Ezan keme.
Ezanki bitti. Trendyol'da 83K'ya biblo satıyorlarmış. Allah bereket versin satana da alana da. 83K'ya şu an biblo aldığımı düşünüyorum. Kafama sıkıyorum bu hayalin sonunda.
Ya hayır ya.
Haç değil o, haç değil.
Kapalı bile olsa atmayın şunu Allah aşkına. Yeter, bıktım bu muhabbetten.
Bıçak oğlum bıçak. Ben biraz Efe'ye batırdım onu.
Bıçak da değil, kılıç amına koyayım.
Bıçak.
Kılıç.
Bıçak bıçak.
Al sokunca batıyor. Ah.
Vallahi batıyor.
Bu arada bayağı keskin harbiden.
Efe'yi batırdım biraz, batırıyor dedi. Sonra denedim harbi batıyormuş. Kanka harbi ama haçta takmazsın Ramazan gününde bu arada.
<laughs>
Haksız mıyım? <laughs>
Dün benim bir yerime sapladı, bayağı girdi bu arada ucu, can acıtıyor aynen.
Vallahi. Peki bir şey söyleyeceğim. Balkon ki.
<laughs> Cırcır keme.
<laughs> Balkonun planımızı biliyor musun? Balkonun biz ayakları ıslıyoruz <laughs> hortumla.
Terlik.
Sabahına cırcırlıyoruz.
Bu planı dün yaptık ya oğlum.
Hayır tamam, cırcır var mıydı planın içinde?
Cırcırı yoktu.
Cırcır opsiyonel bu arada, tercihsi.
Ama ayakları gündüz ıslayalım.
Evet şu an hava soğuk mu? Yok değil aslında.
Soğuk kanka.
<laughs> Gündüz ıslıyor.
Nasıl soğuk değil?
Tamam şeyleri çekeriz ya. Özür
Bana bir gir.
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya
Tamam gideceğim birazdan.
Tamam
Ağzımız tadı değilsin.
akıyor birader,
hadi gidelim bari.
Bu arada Furkan abi yazın Çeşme'de sahne falan alacağım.
akıyor.
Korona dalgası geçerse bir karşılaşmamız yok mu demiş.
Allah izin verirse.
Kanka dur. Geldi senin parça tamam.
Korona bitmeyecek ki.
Hiçbir zaman mı?
Zayıflayacak.
Yani bu yazı kapatır.
Bu yaz paket ya.
Belli olmaz, belli olmaz.
Mekanlarda.
<laughs> Olumlama yapalım.
Furkan ne yapacaksın sen kanka? Sana bir yeni meslek bulalım kanka.
Olmaz, ben attım kenara.
Valla kaç sene yetecek sana?
<laughs> Bilmem.
Bir yetse iyi lan.
Ben çok harcıyorum oğlum.
Salak salak oğlum bu.
Oğlum ben Getir'e giriyorum. Saçma sapan bir kolonya görüyorum. 150 lira yazıyor mesela, alıyorum onu.
Oo, oğlum bir şey söyleyeyim biz Twitch mi iş?
Oo.
Ama kanka garip geliyor.
Oğlum bu DJ'ler iyi kazanıyor.
Efe bir şey söyleyeceğim. Seninle bir Doğu DJ'lik yapalım mı?
İyi kazanıyor.
Biz götürürüz.
Ha,
Duo DJ yaparsan Furkan'la yap.
bizim Efe'yle var böyle planımız bu arada, şakasız. Kardeşler büfeden sonra.
Tamam ben solo adamlığımla biraz da hafif flörtöz tavırımla DJ'lik piyasasına otururum diye düşünüyorum. Flörtöz tavırlarımla.
Fena değil.
Fena işler miyim?
Fena olmaz.
Böyle biraz tarz
Allah'ım
Şey versene,
yapsam.
ya Rabbim, bugün de var ya akıyor
zehir versene.
Yok.
birader, akıyor.
Zehir yok. Zehir yok abi.
Niye?
Zaman geçti.
Tel para kanka.
Dün Emre'nin şeyini içtim ben, bir şey olmaz.
Okey o zaman tamam.
Bana girsin giren.
Tamam. Kristal bardak 50 lira atmış. Alkolsüz Teo spesiyal ünlü işletmeci Teo'dan afiyet olsun demiş.
<laughs> Kristal bardak mı atmış? <laughs> Adı kristal.
Bir şey söyleyeceğim.
Yazabilirsiniz.
Kullandıktan sonra geri verir misin?
Kanka evet. Tabii ki veririm bu arada.
<laughs>
Asla yapmam. Ben Teo kardeşimin ne kadar bu konuda özel. Bir şey söyleyeyim. Teo'ya kristal bardak mı alsak ya? Kristal bardak dediğin nedir ki?
Var zaten kristal var.
Bir şey diyeceğim.
Hayır tamam da hani bizden hediye.
Bu arada çok sinirlenir böyle bir şey söyleme bir daha.
Niye?
Oğlum kristal bardakları özel onun. Yolda bulacağın şeyler değil. Kristal bardaklar değil.
Yarrağım ben de yolda bulacağım demedim ki. Dostuma. Cemalcan'ı tanıyor mu? Furkan nasıl iyi biri mi? DJ'liği.
Ya,
Şarkıyı da iyi dinledik.
Akıyormuş demek ki muhabbetler.
<laughs> Ya siktir git sen de.
Muhabbetle akıyormuş kanka, öyle düşün.
Olumlama yapma.
Düşüyorum gökyüzünden kanka.
Şarkı güzel bu arada.
Evet.
ne için linç gelecek ki ben onu anlamadım.
Gelmez.
Şeyden sahurdan sonra sigara içtiğim için mi? Ben sizin demin karşınıza yemek yemedim lan. <laughs> Harbi insan gibi karşınızda yemek yemedim, şimdi sigara içiyorum.
Muti böyle gözlük falan.
Salak ezan okundu. Demin ezan okunmuş muydu?
Okumamıştı doğru.
Vallahi Allah tutanlara kabul etsin abi. Abi.
Yok ben onu şey maksadında yemedim oğlum. Canı çekmesin diye insanların.
Müziği kısar mısın demişler. Furkan DJ'lik yap, sikeceğim amına koyayım. Seni getirdik burada Spotify'da DJ'lik yap ya.
Ne yapayım oğlum ya, Allah Allah. O ne kanka, ne alakası var?
Ya sikerim şuradan bir şeyler aç hadi lan.
Drake son albümüne bakalım. Tamam şey yaz oraya, benim playlist Furkan Çavuş. <laughs>
Furkan Çavuş.
Kanka. Modern.
Bakayım.
Kanka Berat Toksöz'ün hesabına girsene.
Hangisi Furkan? Hangisi Furkan?
Berat Toksöz. Kanka birleşik yazsana dalgayı.
Bu işte.
Ya bu ben değilim.
Busun. Değil misin?
Oyum. Boy bas. Aa.
<laughs> Türkü var.
Benim değil oğlum bu. Birleşik yaz dalgayı. Ha 24 takipçi var.
Hangisi abi?
Bu arada <laughs>
Tanıdın mı burayı?
Neresi bakayım?
her şey beceren
Bakayım. Beceren Otel ya.
biri şey yapmış Mute. Benim gece kulüplerine çaldığım şarkıları playlistini yapmış.
Sen yapmamışsın ama.
Ben yapmadım, hayır. Çaldığım şarkı. Bohemian Rhapsody'ye kadar koymuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle dalga dümenci.
En sevdiğin parçan hangisi çalmayı hani eksik et?
Çalmakta en keyif aldığım Jetlag.
Evet. Jetlag mi?
I Follow Rivers.
Değil bu arada.
Ay, Follow Rivers da değil, şey bence. Lose Control'den çok keyif alıyorum.
Hangisiydi o?
Alakasız.
Hangisiydi o?
Şey, Meduza'nın.
Bir daha.
Darara.
Da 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 da.
Up, I need your love. I need your love.
Ben de DJ olmak istiyorum aslında.
Açsana lan onu, dinleyelim. Efe Canım da sever.
Ne yazacağım?
Lose Control. Zaten dalga. Ben bunu çalmaktan çok keyif alıyorum, alakasız. R&B değil ama hoşuma gidiyor.
Kanka sen seviyorsun zaten R&B olmayan parçaları da araya sıkıştırmayı.
<laughs> Yapan yok zaten şu an. Keyifli oluyor.
Beni bozmaz kanka, ben zaten makaramdayım.
Ara taşak veriyorum onlara doğru.
Ara gaz hesabı.
Ara gaz veriyorum hocam. PUBG'ye başladım bu ara. Mobil.
Kanka PUBG'yi boş ver. TFT'ye başla diyorum. Telefonda çok rahat oynarsın. Efe de oynuyor bak, beraber olunca sarıyor. Birbirimize yenenler diğerine şey yazıyor. Adi köyüne yazıyor.
Ha.
Evet. Efe abi hepinize diyorum, gar görevlisi çok üzgün. Cidden tek başına eve çıkacakmış. Ne olmuş olabilir ki bu kadar onu kıracak?
<laughs>
Adam cidden çok üzgün. Ne oldu? Yazmış biri. Kanka bir şey söyleyeceğim. Biz bu evde 3 kişi yaşıyoruz.
Nickini versene oğlum bana.
Hyper 19.
Evet, Doğuş'a çalıyor bunu.
TFT nedir? Ali Emre, TFT bir oyun kanka. Eğer böyle bilgisayarın cırtsa oynayabileceğin rahat bir oyun.
I need your love.
Mekanik gerektirmeyen. Satranç gibi. Şimdi seni banlamaya gidiyor muhtemelen. Hani bizim bir sıkıntımız yok. Biz ayrı evlerde yaşamaya çalışıyoruz. Hatta ev baktık bu arada.
Ya inşallah benim yanıma gelecekler.
Kanka o evler ama olmuyor ya işte istediğimiz gibi.
Benim taraflara.
Biz dedik ki yani 3 tane ayrı eve vereceğimiz parayı bir tane toplu eve verelim en azından. Hani ev standartlarımız yükselsin, güzel olsun artık. Hani bizim çünkü öğrenci evi yani.
Bence sizin villaya çıkmanız lazım böyle hani.
Villa tarzı bir şey olabilir diye düşün.
Ara taşak villaya çıkmanız lazım.
Evet, ara taşak villa ama o bütçede de bir şey bulamadık.
Hadi ev bakın yayında diyor Ali Emre.
Bakın.
Keyifli olur lan aslında. Değil mi?
Bakabiliriz.
Mesela yazdığınız bütçelere linç geliyor mu?
Yo. Niye gelsin ki kanka? Ben 2+1 rezidansta yaşamak istiyorum mesela.
Ben sordum.
Bakıyorum yani 2,5, anladın mı?
Bak.
2,5'tan başlıyorlar zaten. Hani ben mi veriyorum?
Bak bak bak.
Ne? Furkan Muti ortak eve çıkın be abi, bu yayınların devamı gelmeli.
Kayınço. Beyler bir şey diyeyim mi?
Kanka biz karşıya geçersek ben Furkan'ı haftada bir alırım.
Ben gazı aldım zaten. Bırakmam kolay kolay muhtemelen.
Bak böyle yapacağız bundan sonra.
Oo. Güzelmiş lan.
Kanka bunu Too Hot to Handle'dan gördüm. Bakalım mı ev arkadaşlar biraz? İster misiniz? Saat kaç? 4.30. Bu arada Medusa benim tasarımımı paylaşmıştı kanka.
Öyle mi? Ben Meduza'yı...
Atakun benim kanka tasarımlarım falan. Bu son fotoğrafı attım bir arkadaşım şopladı dedim ya.
Ben Meduza'yı çok severim.
Arkadaşlar son attığım fotoğrafta biraz şop var. Ben çarşafı falan sevmediğim için onu düzelttim. Biraz da ağzımı düzeltti falan. Böyle açık şöyle uyuduğum için. Hani güzel olsun diye. Mesela onu Atakan yaptı. Benim tasarımcım çok tatlıdır. Türkiye DJ sektörüne
Türkiye'deki DJ sektörünü kendi en iyi 3 DJ sırasına koyar mısın? Tabii ki de koymam oğlum böyle bir şey. Ya bunu benim koymam biraz saçma gözükmez mi?
ben kendimi koyarım abi. Kobe Bryant'a diyorlar ki Michael Jordan, Kobe Bryant,
Bunu bırak. LeBron James.
LeBron James üçünü sırala diyor, yoksa et dili yiyeceksin, yani inek dili yiyeceksin falan filan diyorlar. Yapmam falan filan diyor. Biraz bakıyor sonra böyle yapıyor. Ben en ikinci, üçüncü LeBron James diyor. Ya biraz bence kanka böyle hafif ufak egolu şeyler söylemek yanlış bir şey değil bence.
Ben diyemem. Yanlış bir şey değil ama yine de hoş olmaz ya. Diğerleri bakımından, anladın mı?
Kanka bu ne peki?
Bak bu şarkı da çok güzel.
Bu ne kanka?
Çıkaza değil mi bu?
Kanka bu ne?
Ben sevmem.
Buradan bakalım.
Ben sevmem öyle. Özcan'ın şarkısı.
Ha şey mi?
Anlattı.
Ha. Okey arkadaşlar.
Ben Gesaffelstein
Sağ eminlere girdim.
çalmıyorum ama severim.
Ben de seviyorum bu arada.
Gesaf iyidir.
Ben onu ne zaman dinliyordum biliyor musun? 2016'da falan.
Aynen. O kafalara girdim ya ben de.
Şimdi kanka. Bazı değil, emlak. Konut. Doğru mu?
Doğru cevap 100.
Kiralık. Değil mi? Belli ki.
Asya ama.
İstanbul, Anadolu. Tam bu kadar kalsın şimdi. Minimum 7000 diyelim.
Evet, çünkü 3 kişi girecekleri için.
Maksimum da evet 10.000 diyelim.
Aynen 10.000 daha. Bunu yazma ya. Zaten çıkar kafasına ya.
Kanka yok. Fazla yıllara bakmamız lazım.
Doğru diyorsun. Abartma.
Arayalım abi. Yani müstakil ev mesela bak. Net adam Büyükada'da bahçe içinde dubleks kiralık taşı ev.
Musa Büyükada'ya taşınmayacağın için buraya bakmanın merak ettiysen bakalım canım kardeşim.
Doğru ama bakalım ne olacak ki? Hayal kurmak bedava.
Doğru söylüyorsun.
Ben beğenmedim.
Tamam. Furkan beğenmedi.
Çok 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 fazla yeşil. Böcek olur.
Dairelere villa. Çekmeköy Mimar Sinan Karpa DM'de kiralık villa kanka.
Çekmeköy'de uzak. Ben bu eve bakmıştım.
Ne diyorsun?
Kendim için bakmıştım.
Ne diyorsun?
Güzel. <clears throat> Ama işte Çekmeköy'de.
Kanka ne diyorsun?
Güzel ama eski bu ev.
Şurada şöminede seni domaltmam yok mu?
Bina
Akıyor birader, akıyor.
Kellogg's 8 lira 60 reis, ilk bağışım sana nasipmiş. İyi yayınlar, seviyorsunuz. Bu arada Furkan Alanya'da sahne alıyor mu demiş.
Alanya'da hiç sahne almadım. Alanya'daki müzik
Kanka 7+1'e kadar baktık işte hani, anladın mı?
pek bana hitap etmiyor ya. Orası çok commercial.
Hani yukarı çıktık. 3 kişi çıkmak istiyoruz diye. Ben 2+1 bakıyorum bu arada. Hani kendim için 2+1 bakıyorum.
Ama Alanya'da çok Rus oluyormuş.
Hı.
Belki bu yaz bir <laughs> Alanya tatili yaparız.
Ruskiye. Ruskiye. Bu ne diyorsun?
Bina yaşına baksana, bu bina eski.
Banyo sayısı 5 ama.
Bina yaşı 11-15 arası. Evet belli.
Yani eski dediğim iş yapar bu arada. Daireleri salıyorum. Villalara bakıyorum kanka. Villa. Çünkü villa olması şey oluyor.
Ya tamam, ben sizin benim yanıma taşınmanız.
İnşallah.
Aa,
Bakıyorum kanka. Üsttekile bunlara bakarız. Sonra da artık salarım diye düşünüyorum ya. 3,5 saat yayındayız çünkü.
ben keyif alıyorum bu arada.
Kanka bu neymiş? Kadıköy çift havuzlarda deniz manzaralı 220 metrekare ev.
Biliyorum.
4+1.
Hmm.